Herkese merhabalar. Bugün yuvarlak rattan tepsi yapacağız. Yapmamız gereken işlem öncelikle rattanlarımızı ılık suda otuz dakika kadar bekletmek. Bu bütün rattan işlemler için geçerlidir. altı milimlik rattan kor kullanıyoruz bu işlem için. Öncelikle bir pense yardımıyla yuvarlakları oluşturmaya başlıyoruz. Bu açılmaların olmaması için ara ara sert yapıştırıcı yapıştırıyorum ki böylelikle tarama olmasın diye. Yuvarlak dairelerimizi büyüttükçe tel zımba yardımıyla ara ara zımbalıyoruz taramaması için. Ama dikkat edeceğimiz bir husus, mutlaka altında ahşap kullanmamız gerekiyor. Bir ahşap parça olması gerekiyor. Çünkü zımbalar ona yapışması gerekiyor. Aynı işlemi tekrarlayarak devam ediyoruz. Tepsinin ne kadar genişlikte olacağına siz karar verebilirsiniz. İstediğiniz ölçüye gelene kadar bu yuvarlama ve zımbalama işlemini devam ettiriyoruz. Son sırayı da yaptıktan sonra sert yapıştırıcı yardımıyla bunları sabitliyoruz. Biraz kurumasını bekledikten sonra da tel zımbaları tek tek yerlerinden sökeceğiz. Şimdi tepsinin yan kısımlarını yapıyoruz. altı sıra boyunca çıkacağız. Aynı işlemleri burada da tekrar ediyoruz. Zımbalayacağız ve sonrasında yine sabitlemek için sert yapıştırıcı kullanacağız.
Sert yapıştırıcıyı uygulamadan önce rattanların tam üst üste geldiğinden emin olmamız gerekiyor. Eğer çıkıntı varsa orayı penseyle biraz bastırarak, e, tam sıraya oturmasını sağlamamız gerekiyor. Daha sonra yapıştırma işlemini yapmamız gerekiyor. Ve yapıştırıcılar kuruduktan sonra zımbaların hepsini çıkartmış olacağız ve tepsimiz kullanmaya hazır hale gelmiş olacak. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.